Oğlum epeydir bunu yapmamışız biz.
Aynen. Hakkı'yla ne yaptın? Bir ortak yol bulabildiniz mi?
İlla iş konuşalım diyorsun ha. Peki. Bak. Eğer Hakkı bana güvenmezse o zaman bir B planım var.
Ay. Nedir be plan?
Gül Seyhan'a gidecek.
Oğlum kızı karıştırmasaydın ya. Hem Seyhan gülü yemez ki.
Sen Gül'ü tanımıyorsun. Ayrıca bak. Yani şimdi sen de bu yolun yolcususun. İllegal işler yapmaya başladın. O yüzden yani kafanda bir korku ya da kahretsin yakalanırsam gibi bir düşünce varsa şimdi söyle vazgeç.
Allah Allah. Korksaydık şu an burada olmazdık değil mi? Ayrıca ben bırakayım da onlar çoluğu çocuğu zehirlesin mi?
Ay güzel. Kahraman olacağım diyorsun.
Estağfurullah kardeş. Senden bana sıra mı kalır?
Hmm. Estağfurullah kardeşim. Sonuçta bu ailenin kahramanı sensin ve hep öyle oldun. Değil mi? Hı? Yani sonuçta Kübra hamileyken onu bekar bırakmadın. Kahramandın. Ya da Elif babasızken nüfusuna yazdırdın. Gene kahraman oldun. Kahramansın.
Çok güzel. Biz acaba bunları seninle kaçıncı kez konuşacağız? Bir beş yüz kere daha mı acaba? Nereden esti Yiğit?
Ya bir yerden esmedi.
Evet.
Sonuçta bu mevzu hep olacak kardeşim. Aramızda bu mevzu hep olacak.
Tamam. O zaman Sadet'e gelelim. Ne istiyorsun? Gel böyle dümdüz gel.
Bak birader. <clears throat> Elif benim kızım. Ben onun babasıyım. O da bunu böyle bilecek.
Bu konuda söz ne sana ne de bana düşer. Kübra ne derse o. Canı yanan, kaçırılan, çocuğundan ayrı kalan her zaman o oldu. Ayrıca o bir anne. O yüzden Kübra ne derse o olur.
Sen ne diyorsun ha?
Ne demek lan ne diyorsun?
Ne sözü, ne hakkı. Bak Elif benim kızım. Bunu anla.
Tamam. Peki ne diyeceğiz Elif'e büyüdüğünde?
Senin nüfusunda baban sandığın kişi aslında amcan. Şu an amca dediğin insan aslında baban. Yani senin bencilliğin yüzünden kızın kafasını karıştırmaktan başka bir <laughs> yaramayacak bu. Değil mi?
Benim bencilliğim yüzünden.
E tabii ne? Bencilliğinden değil mi?
Lan ya sen, sen ne yaptın? Lan sen ne diyorsun lan sen?
Birader.
Ya alçalt lan sesini, bu ne?
Ne demek oğlum sen?
Zır zır zır. Kafamızı ettiniz ya.
Bak kardeşim sen önüne dön. Bana bak. Sen neden?
Dönmezsem ne olur lan? İki saattir bir kızı paylaşamadınız.
Oğlum sen ne diyorsun ha?
Ne karın ağrısıysa artık bu.
Lan önüne dön diyorum, önüne.
Ya bir dakika. Sen de birader yeni çıktın içeriden zaten. Tamam mı?
Ya haydi basın. Allah yürüyün.
Kardeşim otursana sen yerine.
İlla ayağa kaldıracaksın değil mi? Otur yerine.
Otur yerine kardeşim.
Gidin lan.
Oturmaya mı geldik ya?
Oğlum sen neymişsin ha? Aa, gel gel gel.
Nereye? Çıkıyor muydun?
Çıkıyorum tabii, ne sandın? Bak neresi burası? Pastane. Sabahçı kahvesi değil. Üç saattir burada seni bekliyorum.
Sen beni mi bekliyorsun ya burada?
Müşteri de vardı tabii. Niye seni bekleyeyim? Erkek adam verdiği saatte gelir. Bu bir nezaket kuralıdır. Başkasına yapma diye söylüyorum. Arkandan hödük derler sonra.
Sen ne güzel olmuşsun ya bugün. Böyle kırmızı ruj falan. Bravo yani. Müşteriler falan bu telaş içinde atlamamışsın.
Herhalde. İnsanlarla yüz yüze bakıyorum yani. Müşteriye saygı. Bakımlı olacağım tabii.
Ben geliyorum diye değil yani.
Senin kız geldi bugün. İadeyi ziyaret falan bir şeyler e, vızırdadı. Sen geç kalmayacak mısın?
E tamam. Gideyim madem haklısın. Bekletmeyelim kızı ya. Arkamdan hödük demesinler sonra değil mi?
Sen niye oyalıyorsun bu kızı? Ha? Kız da bir triplere girmiş, kendi kendine gelin güvey olmuş.
Ne biliyorsun oyaladığımı?
Evlenmek istemediğin kızın evine gidip Allah'ın emriyle istedin ya. Yazık günah. Yiğit var önünde, biraz örnek al. Bak Sibel'le Kübra'nın ahını aldı, iki yakası bir araya gelmiyor. O kızın ahını alacaksın, ahını.
Belki gerçekten evleneceğim o kızla.
Ya bırak, ben senin ciğerini biliyorum. Ne evlenmesi?
Var mısın lan iddiaya?
Ne iddiası?
Ya sen bana evet diyeceksin ya da ben gideceğim bu kızla evleneceğim.
Ne eveti?
Hala anlamazlığa gel ya Derya. Tamam. Sen bilirsin.
Ben bileceğim tabii. İnsan inadından evlenir mi be? Hayır bu manyağın teki gider evlenir de. Öf bana ne ya, ne yaparsa yapsın. Bir de onunla mı uğraşacağım?
<laughs> Oğlum adam nasıl elini kaldırsın? Neredeyse öldürüyordun adamı. Ah.
Bu halin ne?
Biz Yiğit içeriden çıktı diye böyle bir kutlama yapalım dedik. <laughs> Adamın biri. Hadi sen yat. Yat sen, yat biz iyiyiz.
Ah. Sana bir şey diyeyim. Senden korkulur kardeşim.
<laughs> Asıl senden korkulur lan. Oğlum iki dakika önceki delikanlılar nasıl yalvarıyordu ya? Olur mu öyle?
Ah.
Kılıç Brothers.
Sana sarılmak istiyorum. Kalk ayağa. Gel, kalk, kalk, kalk. Hmm.
Gel bakalım Gammazgül. Vay be. Gammazgül. Ne istiyorsun?
İş lazım bana.
Lan. Neyin peşindesin onu söyle.
Bir iş peşinde değilim. Yiğit'e güvendim, aç kaldım. Şimdi çalışmaya ihtiyacım var.
Ne oldu? Güvendiğin dağlara kar mı yağdı?
Yani nereden bilebilirdim o kadar pısırık olduğunu? Yeterince vakit kaybettim zaten o işe. Yaramaz adamla.
Pısırık ne lan?
<laughs> Bak bunu iyi dedin. Sana güzel bir görev vereceğim. Sen laf taşımayı bilir misin? Bilirsin. Yiğit'e yanaşacaksın. Ondan bana laf taşıyacaksın.
<laughs> Nasıl yapacağım onu? Bana inanmaz ki, güvenmez bana.
Güvenir, güvenir. Sen inandırırsın. Sen bilirsin ne yapacağını.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.